Arkadaşlar hepinize selam. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşımıza R K S iki yüz elli çıkarıyoruz bayiden. Otistiğimiz geldi. <laughs>
Sahibi de geldi beyler.
Anan. Ay bak bu güzeldi.
Tutun kanka tutun.
Onun arkasında artçıydım, sen düşün.
Ananı sikeyim yarayı. Orospu.
Sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Şu an hastayım. Belki anlaşılıyordur zaten sesimden. Ananı s**. Burada kasis varmış. Sesimden zaten anlaşılıyordur hasta oldum. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Hızlıca bir arkadaşımızın yanına konuşamıyorum. Hızlıca bir arkadaşımızın yanına gideyim. Orada devam ettiririm videoyu. Haydi bay bay.
Çalışsın gidiyoruz.
Araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun?
Jigolo'yu.
Allah belanı. Emirhan, Türkçe mi Kürtçe mi?
Kürtçe.
Ya Türkçe desen ama. Emirhan, Türkçe mi Kürtçe mi?
Kürtçe.
İlk hareket eden gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing.
<laughs> Şu an motor almaya gidiyoruz. Emirhan'ın ehliyeti yok şu anda. Biz çıkaracağız motoru.
Teker yapsana babam görmesin.
Yapayım mı? <laughs> Ben yapmıyorum o tarz şeyler.
Yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Yemin ederim ben Emirhan'dan daha çok heyecanlıyım. Sanki şu an ben sıfırdan motor çıkartmaya gidiyorum. Bu arada benim hiç sıfır motorum olmadı yani hiç bayiden motor çıkartmadım. Tüm motorlarım ikinci elde. O yüzden alım süreci vesaire nasıl oluyor Emir sayesinde şimdi öğreneceğim. Araba gibi olmak çok sıkıcı. Vallahi çok sıkıcı. Yolu bilmiyorum ya şu an. Takip etmek zorundayım. Normalde istesem sağdan soldan giderim. Şu an direkt varırım R K S bayisine ama yolu bilmiyorum. Bu arada hava o kadar sıcak ki arkadaşlar anlatamam size. En son gördüğümde otuz iki dereceydi sanırım. Tabi Emirhan rahat, klimalı gidiyor. Ay tünele geldik ama babası var şimdi. Bağırtıramayız motoru. Zaten egzozumuz da yok. Bomboş bağırıyor motor. Bakın hani sekiz kilometre hız bak. altı beş yani. Ve gözüme hala bir şeyler giriyor. Ya çok kötü. Vizörü kapatsam nefes alamayacağım. Motorun gerçekten kötü yanları var ya. Bitiriyor beni ya. Buralarda olması lazım diye hatırlıyorum. Aynen benzinlik burada. Geldik.
Sen öyle.
Yürüyorum işte ben de.
Ne?
Ben de yürüyorum. Şuraya bırakayım ben motoru. Yürüyelim içeri. Motorumuz bu.
Sen TikTok, TikTok kullanıyor musun abi? Evet. Aynı motordan gördüm. Aynı kaplama renk değişikliği var.
Bu işte. Sen misin abi?
Can Bey transfer imzasını <laughs> gerçekleşti. Ama burada motorlar güzel bak. Motorları gezelim. Ne bu?
Bu şey süper K T M süper motor replikası R K S.
O düzümlü K T M.
Bu şey Suzuki'nin ön kafası.
<laughs>
Suzuki ön kafası. Bu Cappuccino'yu nasıl benzetiriz bak demişler. Böyle bir motor çıkmış.
Kaç cc acaba bu?
yüz yirmi beştir kanka.
Evet bence de yüz yirmi beştir.
ellilikmiş, yüz ellilikmiş.
Yo yo elli olmaz kanka.
yüz ellilikmiş.
elli nasıl taşısın bunu? Ağır oluyor.
yüz ellilikmiş. Kafa tasarlarken efendim ne tasarlayalım demişler. Abi elimizde Pulsar var, verelim mi demişler.
Pulsar N S iki yüz.
Pulsar'ın eski kasa N S'nin kafayı koymuşlar. Satışa sunmuşlar. Bakıyoruz başka neyimiz var.
Kanka bu arada insana geldi bayiye gittiğinde motorları övüyorlar.
Bak şimdi piyasaya Q J diye çıkıp önce Q J adıyla logoda Q J yazıyor.
Ne? Niye?
Markası R K S arkadaşlar. Sadece abi.
<laughs> Şimdi Android var. <laughs>
Aa sende şey var mı? Sende Suncorp özellikler var mı? Toplama motor. Abi bu motor kaç para? Çantası kaç para?
Hepsi beraber.
Ha.
Ne oldu, götme oldu?
Göt oldum ben. <laughs>
Heyecanlı mısın kardeşim?
Kalbim küt küt atıyor bak. Emirhan şerefsizim, motor tam egzoz tapa yapılmalı. Hemen yarın tapa yapmaya gidiyoruz Mustafa abi.
Ben motorumu almadan şuradan şuraya hareket etmem.
Lan nereye gitmek istiyoruz? Bir, bir daha çek bakayım şu bak. Şuraya gitmek istiyoruz bak.
Buraya.
Ben motorumu almadan gitmem.
Benzinlikten ice de alacağız birader.
Olmaz. Motorum.
Kardeşim motor senin değil mi?
Aynen abi.
Umut bıçak versene.
Sik, sik.
Arkadaşlar selam. Burada evraklar biraz uzun sürdüğünden kaynaklı, işte sigortadır, imzalardır, şudur budur. Biraz uzun sürdüğünden kaynaklı önce biz Umut'la beraber kendi motorumuzu bırakmaya gittik ki Emirhan'ın motorunu birimiz çıkarsın. Bu sırada da Umut'un motoruna binerken ve kendi motoruma da giderken bazı komik bir anlar yaşadık. Bunları da koymak istedim. Bilginiz olsun. İyi seyirler. Hangi motor bırakıyor senin benim?
Seninkini bırakak ya.
Okey. Ulan Umut, ulan Umut. Gerizekalı bir de tekere kaldırıyor. Allah belanı versin seni. Allah senin belanı vermesin. Manyak bu çocuk. Bir de bastığını görüyorum, tamam mı? Diyorum ki bu basıyorsa tamam, yol boştur diyorum. Son bir baktım ani fren yapmaya başladı, dedim ne oluyor? Sonra aklıma Umut oldu geldi. Evrakların falan çıkmasına zaten bir saat falan oluyor. Benim motoru bıraktık. Ne güzel duruyor be. Motorumu bıraktık. Şimdi geri tekrardan geri döneceğiz aynı yere.
Evet, kayıtta mı lan bu?
Kayıtta. Az önce az, az önce geberiyordun, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ya. Evet, şey kızların önünde.
<laughs> Kız gazına mı geldin gerçekten?
<laughs> Yok kanka ya. Bir şey olmadı oğlum ya, manyak mısınız?
<laughs>
Evet Ömer Bey.
Yedik.
<laughs>
Umut'a artış oluyorsa yedik ama. E, teker yapacaksan yap bu arada, haber vermen yeterli.
Oo diyorsun.
E tabi.
Ali bir kursa uğrayacağız, bir evrak gidecek bir yere de. Kanka sıkı tutun.
Okey. Ananı oğlum teker hissi mükemmelmiş lan.
Çok zevkli değil mi ama?
Mükemmel ya.
İşte şöyle düşün kanka, bu M T yirmi beş. M T yedi de ooo. İkinci viteste bir tokatlıyorsun. Lan seksenle yüzde böyle yarım, yarım yirmi dakika falan gidiyorum böyle ama. Tutun kanka tutun. Dereye uçuyoruz.
<laughs> Onun arkasında artçıydım, sen düşün. Manyak mısın amına koyayım sen? Aha, piyanist bana bıraktıra geldi.
Piyanist bana bırak.
Umarım kameranın şarjı bitmez ya. Umut'u ağzımıza sıçtı neredeyse. Seri paket atıp geldik. Can Bey transfer imzasını <laughs> gerçekleşti.
otuz dört kuh sekiz yüz altmış beş. Ay sekiz yüz kırk beş altmış beş mi?
sekiz. Daha plakasını okuyamıyor kanka bu.
Kuh ne? Kuh neyse abi adamı.
Tamam. Olur olur. Bundan tam motorcu olur ben sana söyleyeyim.
Bu ne? Gundu kuh oldu.
Sönmez reis puh.
Ömer ver ben seni çekeyim. Ver kardeşim.
Emirhan kardeşimle beraber
Abi bizim motor ne zaman çıkacak?
Spor şu arkada bir iki üç dört mü bakayım?
dört beş altı.
Yok bir iki yüz altmış sekiz.
Çalıştı çalıştı. Adam selektör atıyor kapıyı. Emirhan kapı açılmıyor, motor marş basmıyor kanka.
Hayırlı olsun kardeşim.
Yok motor yatacak zaten. Kardeşim.
Kanka çok iyi çekiyorsun, yemin ederim var ya. <laughs>
<laughs>
Ben kameraman.
Unuttum. Bir an daldım oğlum, sana bakıyordum ya.
Fren lambası. Fren lambası.
Kaç saat sürdü? En uzun satışı bu, biliyor musun?
Harbi ha. En uzun saat.
Rekoru kırdık amına koyayım.
Kaç saat sürdü satış?
on ikiden bu yana.
Ha göster hemen.
Sponsorumuz B P. Hadi hadi.
Üç kişi eskortluyoruz ama.
Evet.
İlk defa bir videoda yüzümü göstermedim. İki gün önce sakalı kestim. Beni on beş yaşında zannettim.
Halbuki o sırada bayinin sahibinden yaşın daha büyük olması.
Vallahi bayi sahibinden daha büyükmüşüm abi diyordum ben.
Benim yaşıt olmam, senin adamdan daha büyük yaşında olman dışında hiçbir sorun yok burada.
Elleri başında maymun.
Ha şey diyecektim, bir saniye dur bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim. Şimdi birazdan motoru bir sürmek istiyorum.
Tamam.
Hani şuradan gelirken teker yapsam ne yapabilirsin? Bir falan değil bak.
<laughs>
<laughs> Böbrek. Sen ciğersiz, ben böbreksiz.
Şöyle gideyim de biraz fotoğrafını çekeyim.
Daha adam motoru sıfır kilometrede piyasanın nabzını kovalıyor mu?
Harbi güzel bu arada.
Şimdi bu ne lan böyle?
Otistiğimiz geldi. <laughs> Ha direkt gelin.
Mekanın sahibi de geldi beyler.
Bulmasaydı iyi.
Ananı sikeyim yarrağını.
Aha. Bir şey söyleyeceğim.
Orospu. Oro gay değil orospu.
Neden öyle oldu? Ciddi anlamda neden öyle oldu?
Ayaklı kaçık orospu oldun, gay oldun.
Niye söylemiyor?
Gay oldun amına koyayım. Sana bir şey söyleyeyim mi?
O kadar
Bu video paylaşılmazsa siksinler. Birader story atılmazsa siksinler dedim amına koyayım. Storylerdesin.
Ama kardeşim ben ayakta kaçırken sen de atıyorum olmuyor. Ben bilmiyordum ki bunun özel.
<laughs> Gel şimdi.
M T Hemen beyler.
Gel şimdi.
M T yirmi beş iki bin yirmi üç model amına koyayım. Hiçbir şey yapmayacağım ben. Lux tekte.
Bir şey söyleyeyim bilmiyordum Allah çarpsın ha.
Ne oldu? Allah belanı vermesin ya.
Vallahi bilmiyordum.
Abi ben deneyebilir miyim
Akşam kesin paylaşıyorsun bu arada.
Ayakta
motorumu?
Ömer ayağın değmiyor lan.
Değmiyor ya.
Ha sol açıdan çekiyorum ya, sağın değmediği gözükmüyor kanka.
Değil, lan değmiyorsa nasıl şu an geri geri geliyorum?
Bakayım çekiyorum. Enayi yazıyor lan.
bu alı bu alıntı.
Arkadaşlar Emirhan'ın motorunu aldık. Çaldık. Şaka maka ehliyeti olmadığı için bu arada aldım arkadaşlar. Plakayı daha çıkaramadık. O kadar yavaş davranıyorum ki çünkü emanet motor. Hiç riske girmek istemiyorum. Gram. Ama oturuşunu sevdim ben. Emirhan! Güzel ya bu arada. Harbi güzel, ben sevdim. Sesi çok torklu. Şu an rodajda olduğu için basamıyorum da. Tek silindir olmasına rağmen sesi çok güçlü çıkıyor ha. Ulan Emirhan nasıl bakıyor? Ben olsam ben de bakarım, adamın motoru. Sıfır almış daha süremiyor. Basayım mı? Yok basmayacağım ya. Ama çok basasım geldi, sesi güzel. Ama kıyamam oğlum ya, çocuğun yeni motoru daha rodajda. Ya bu kodumun motoruna dedim ki bak yavaş git. Motor benim değil, emanet. Sıfır. Aralardan aralardan gidiyor pezevenk ya. Bu motor size hem biraz kambur bırakabilir. Bakayım ikiye geçmiyor. Sürekli boşa atıyorum. Acaba R S'ten mi alışkanlık? R S'e direkt ikiye geçiyor. Boşa bile atamıyorsun. Kardeşim motorun çok güzelmiş bu arada.
Vallahi kullanımı nasıl?
Vallahi sesi mükemmel kanka. Kullanımı mükemmel, sesi mükemmel. Ama ikiye ben de atamadım. Sert attım yine boşa geçti.
Ben tekte attım.
Ama daha yeni ya kanka, onu kavrayacak şu bu. Arkadaşlar motor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de Umut binsin. Umut'un yorumları da önemli. Bir teker yap bakayım. <laughs> Benim asıl bebek burada. Arkadaşlar motor dediğim budur budur. Şimşeğimi özledim ben, şimşeğimi.
Allah tutar inşallah.
Eyvallah reis, çok teşekkür ederim. Evet. Nasılsın? Kendine iyi bak, görüşürüz.
Ay bak bu güzeldi. Bu da böyle bir bayiden motor çıkarma günü olsun. Eğlenceli bir gündü bence ya. Bence eğlenceli bir gündü. Umut sağ olsun kazarlarla atlattık, tekerlerle atlattık. Emirhan'ın yeni motorunu denedik zaten, biz getirdik. Boşa atmayı denesene. Gel boşa at kanka. Bak vites çok sert kanka. Bir bokluk var bende. Yana yatırıyorsun kanka şeyi. Hayır hayır, bunda bokluk yok.
Onda boş iptali var ama bu ne?
İşte gel gel video sonu yapalım Emirhan.
He?
Video video sonundayız kanka.
Ne diyorsun ama?
Evet. Motor hakkında düşüncelerin ne şu anda?
Kardeşim daha üç kilometre sürdüm.
<laughs> Onu da ben sürdüm ama. <laughs> Neyse bugünlük videomuz burada olsun. Emirhan'ın yeni motorunu aldık. Kardeşimize yeni motor aldık. Benim motor nerede? Benim motoru. Anahtar umarım üstündedir. Üstünde mi? Üstünde.
Bunun sesi diğerlerinden daha iyi.
M T çünkü amına koyayım yani. Arkadaşlar video bitmeden bir de M T deneyelim dedik. M T çok güzel be. Hem çok hafif hem çok hızlı. yirmi altı defa video sonu yaptım.
Bir de o yani.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ben de vereyim abi. Abi.
Ne oluyor lan?
Abi. Abi açık mı?